Çok teşekkür ederiz. Gürsu Bey'in çaktığı 9400'lük çıta hala yerli yerinde sapasağlam. Bir uğraştık Duygu Hanım'la da laf cambazı yaktı bizi, demagog yaktı.
Evet, onu ben de bilememiştim.
Demagojiyi sorsaydık belki daha rahat bilinirdi de demagog çok yaygın da kullanılmıyor.
Evet, evet. Doğru.
Oysa ki etrafta çok yaygınlar.
Kesinlikle. <laughs>
Gözde Hanımcığım, yapılacak şey bellidir. 9400 puana ulaşacağız.
Hı hı.
Topu topu 4 tane harf alacağız. Üzerine 18 saniye arttıracağız. 9800 olsun diye uğraşmaya gerek yok. Sizden sonra yarışacak kimse yok çünkü.
Doğru.
Değil mi? Biraz da kendinizi anlatın efendim. İzleyenler sizi bir hatırlasınlar.
Tabii. Gözde Kara ismim. Gıda mühendisiyim. İstanbul'da ailemle birlikte yaşıyorum. Umarım keyifli bir yarışma olur. Biraz heyecanlıyım. İlk turda bu kadar aslında heyecanlıydım ama şu an şampiyonlarla yarışınca daha da bir heyecanlı oldu.
Hı hı. Dur bakalım tur finalinde ne kadar heyecanlanacaksınız.
Bakalım inşallah görebiliriz.
Başlayalım görelim.
<laughs> Başlayalım.
4 harfli tek kelime şöyle sorulmuş. Gayet kolay soru. Siyasi simge olarak da kullanılan tarım aracı.
Orak.
Orak. 400 puan. İkinci sorum biraz daha uzun. Aynı zorlukta. Daha zor ya da daha kolay değil bence. Mecazen güzelliğiyle insanı şaşkına çeviren, aklını başından alan kadın. Bunu daha önce de yıkıcı bir güzelliği olan kadın diye sormuştuk.
Afet.
Afet 400 puan değerinde. Şimdi böyle nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Mahallede filan oyunlar filan oynadınız.
Evet, o döneme yetiştim ben. Aynen, o döneme yetiştim.
Pek güzel, pek güzel. O zaman oynadığınız bir oyunu soruyorum size. Buyurun. Topla oynanan, hedef vurmaya ve çabukluğa dayalı bir çocuk oyunu. Aynı zamanda renk bilgisi de ister. Çünkü bir gıcık çıkar der ki, fuşya rengi hadi ara bul.
Bir şey top. Yakar top değil. Uçan top değil. Top. Topla oynanan hedef vurmaya.
Böyle durdurur rakipleri. İsmini de oradan almış, o durdurmadan.
Bir harf alayım.
Peki. Aslında
Oyunu biliyorum aslında. İstop.
istop 400 puan değerinde. Ben istoptan değil, şundan biraz korkuyorum. 5 harfli cevapların arasında pek zor soru yoktu bugün. Bu zor. Hem de nasıl?
Hadi bakalım.
Dur bakalım daha önce karşınıza çıkmış mı? Halk ağzında kümes hayvanlarının civcivlikten çıkmış yavrusu. Piliç. Korkmayın. Alın bir harf, rahatlayın.
Bir harf alayım. Aynen.
Çünkü zor kelime. Ancak bulmacalarda filan çıkar karşınıza artık.
F. F. Bir harf daha alayım. Kesin bilmediğim bir şey bu.
Veyahut da yani yetiştiricisi olmak lazım. Müjde Hanım bravo.
Firit mi? <laughs> Farit. Bir harf daha alayım.
Üçüncüyü de mi aldık?
Alacağız.
Durduralım o zaman. Uy.
Farit. Ferit.
Ferit değil ama öyle bir şey.
<laughs> Ferin. Ferim.
Farim.
Ferim mi? Oralarda gezinsek.
Ferim, Ferin, Ferit, Feris.
Bak çok gidiyorsunuz, geri gelin.
Feril, Ferib, Ferit, Feric.
Ya geri gelin, geri gelin. Feril'den geri gelin.
Feril, Ferim, Ferin.
Feril'den geri gelin, geriye.
Feril. Alfabede mi gerekiyor?
Evet, Feril diyorsunuz ya.
Ne? Feric, Ferin. Aa, Aa, Ferik, Ferik.
Ya Feril diyor. Ferik, Ferik, Ferik.
Aa. <laughs>
Başımıza neler geldi.
Ah.
Artık harf alamayız.
Bilmiyormuşum ama.
Evet, zor soruydu, zor kelimeydi, kabul ediyorum. Bundan sonra harf almadan ilerleyebilecek durumdayız ama siz de bunu kabul edin. Ne olursunuz. Bir tane 8 harfli cevap var. O eski bir kelime ama çok kullanılıyor. Hakaret sözü olarak <laughs> kullanılıyor çünkü çok kullanılıyor.
Aa, riskli olabilir o zaman.
Dur bakalım.
<laughs>
Şöyle soru sorduk. İlk 6 harfli cevabı. Bu kolay. Bu tertemiz 600 puan kazandıracak. İçi boş demir borulara verilen kısa addır.
Aa,
Nokta nokta boru da derler. Bir de
boru, boru. İçi boş demir borulara. Halka boru, boş boru.
nokta nokta. Hayır, batı kökenli bir kelime bu. Batı kökenli bir kelime.
Bir harf alayım ben. Aklıma gelmedi.
Harf alırsanız kaybederiz.
Ah, kaybederiz.
Aynı zamanda yandan görünüş anlamına geliyor.
Aa, silindir.
Yandan görünüş anlamına gelir mi silindir?
Yandan görüş değil.
Kimden bahsediyoruz silindir, yandan görünüşü?
Yandan görünüş. İçi boş demir.
İçi boş demir.
Ya bildiğim bir şey dilimin ucunda aslında.
Batı kökenli bir kelime.
Batı kökenli.
Batı kökenli bir kelime aynı zamanda yandan görünüş demek.
Yandan görünüş.
Silindir değil.
Aa, daire.
Size bir silindir vereyim.
Daire değil, yok. Aa, kalın.
Size bir silindir vereyim.
Kalın boru. Sil. <laughs> Ne bu? Ya yan görünen.
Yani bu düz düz.
Durur yok. Düz.
Ha, şimdi sağ nokta noktam, sol nokta noktam.
Sağa döndük. Yan. Ay yok. Yan bakış duruş. Yan.
Boş verin boruyu.
Boru değil.
<laughs> Tamam, borudan vazgeçtik.
Size bir.
Sağdan görünüş, soldan görünüş.
Evet.
Yani sol nokta noktam. Sol nokta noktamı daha çok seviyorum.
Duruş değil. Açı değil.
Batı kökenli.
Ay. Yok, çıkmıyor.
Alalım mı harf?
<laughs> Alalım. Diğer soruda göreyim bari.
Aldık harfi. Aldık harfimizi. F.
Aa.
Sondan üçüncü. Sağ nokta nokta.
Ne bu? Ne bu? Bir harf daha alayım ya.
Sol nokta noktamı hiç sevmiyorum.
Yok, bir harf daha alayım.
Aynı rahmetli Necip abiye benziyorum solda.
Ben bir durdurayım.
Heh.
Sondan. Ay, biliyor muyum ben bunu?
Kesinlikle biliyorsunuz. Böyle bir basiret bağlanması uzun zamandır yaşamadık Gözde Hanım.
<laughs> Aa.
Bir harf daha istemiş miydiniz?
Evet, ben istedim tabii.
İstedik.
<laughs> P. Profil.
Tövbe yarabbim. 300 puan.
Oluyor bazen.
Ah, nazar.
Bazen oluyor.
<laughs>
Vallahi oluyor. Gelsin yenisi, keyfimize bakalım. Nasıl bir soru? Payidar sözcüğünün Türkçe kökenli karşılığı.
Payidar. Payidar.
Mesela nereden hatırlıyoruz bu kelimeyi? Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar.
Sürecektir tabii. Mevcut olmak.
Hemen arkasından gelen kelime.
Kalacaktır.
Çok uzağa gitmeyin o kelimeden işte.
Kalmak. Kalmak. Kalmak.
Harf istediler. Bence harf istediler.
Ah, payidar. Sürmek değil.
Yani öyle gelip geçici değil. Gözde Hanım indirdiniz yelkenleri suya yahu.
Ay ben... <laughs>
Gelip geçici değil.
İlelebet sonsuza dek sürmek bir...
Gözde Hanım.
Çok başka yerlere gittim.
Geçici değil.
Geçici değil. Kalıcı.
Kalıcı. Keyfimize bakıyoruz. Harf almaktan da çekinmiyoruz.
Evet.
Buyurun, buyurun. Şöyle bir soru.
Battı balık yan gider.
Vallahi biraz öyle oldu.
<laughs> Böyle oldu.
<laughs> Fransızca kökenlidir, hesap anlamına gelir. Garson nokta noktayı getirdi. Benim gözler açıldı.
Şey. Ya biliyorum ama şu an gelmiyor.
Harf alın.
Harf alıyorum. Harf alayım.
Çünkü süre gitti, 20 saniye kaldı.
Aynen harf alayım. Adisyon.
İşte o kadar.
Ah.
7 harfli tek kelime şöyle sorulmuş. Argo'da görgüsüz, kaba, anlayışsız, terbiyesiz ve uyumsuz kimse. Hani zonta diye bir tabir var.
Hı hı.
Onun daha yaygın kullanılanı hali hazırda.
Kaba saba değil.
Zonta.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Trafik zontası. Trafik magandası.
Maganda. Son soruları göremeyeceğiz galiba.
5 saniye kaldı.
Göremeyeceğiz aynen.
Hadi bakalım.
<laughs>
İki kelimeden oluşuyor. Çok da birbirine yakışan iki kelimedir bu. Şöyle soruluyor. Hoşa giden özelliği, zevk veren tarafı, lezzeti anlamında harf istediler.
Dur dur dur. Harf alayım.
Bir söz dizisi.
Hoşa giden, zevk veren, lezzetli.
Hani olumsuz gibi görünür ama böyle şeyler de arkadaşlığın
Tuzu biberi gibi.
tuzu biberi ya veyahut da çok uzak tadı tuzu 700 puan değerinde.
<laughs> Tadı tuzu.
Ah Gözde Hanımcığım, gün bugün değilmiş.
<laughs> Değilmiş.
Onu net bir şekilde anladık efendim. Nazar demeyin.
Evet.
Vallahi çok temiz insana hiçbirinin nazarı değmez.
Ama çok eğlendim. Sizi tekrar görmek çok güzeldi.
Eksik olmayın. Bir daha da görüşelim.
İnşallah.
Bu burada kalmasın.
İnşallah.
Gözde Hanım'a bir kocaman alkış.
Teşekkürler.